Feyziye Mektepleri Vakfı Işık Okulları tarafından düzenlenen Spora Işık Tutun Tutanlar ödüllerinde Fenerbahçe Grundig Bayan Voleybol takımı, Fenerbahçeli futbolcu Dirk Kuyt ve Fenerbahçe Ülker Baş Antrenörü Obradoviç ödüle layık görüldü.
Feyziye Mektepleri Vakfı Işık Okulları tarafından bu yıl on üçüncüsü gerçekleştirilen Spora Işık Tutanlar Ödülleri sahiplerini buldu. Okulun Ayazağa kampüsünde düzenlenen törene Feyziye Mektepleri Vakfı yöneticileri, öğretmen ve öğrencilerle spor dünyasından çok sayıda isim katıldı. Yılın takımı ödülüne layık görülen Fenerbahçe Grundig Bayan Voleybol takımı adına ödülü takım menajeri Çiğdem Can Rasna ile takım kaptanı Eda Erdem Dündar okul öğrencilerinin elinden aldı. Eda Erdem Dündar ve Çiğdem Can Rasna şampiyonlukla bitirdikleri sezon sonrası böyle bir ödül almaktan gurur duyduklarını söyledi.
Tabii ki de gururluyuz. Çünkü sezon boyunca çalışıyoruz. Böylesi güzel ödüller bizi de motive ediyor açıkçası. Ee, Fevziye Mektepleri Vakfı Işık Okulları'na gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir ödül, çok güzel bir organizasyon oldu. Keyifli aldık hediyemizi. Çok teşekkür ediyoruz.
Yılın belki de en güzel anları bu ödül törenleri. Ee, çok anlamlı bir ödül. Spora Işık Tutanlar Ödülü. Ee, Fevziye Mektepleri Vakfı'na teşekkür ediyoruz. Bizim için çok anlamlı bir ödülü bize layık gördükleri için öncelikle. Çok değerli kişiler burada bugün ödül aldılar. Bu anı paylaştık. Ee, tabii ki kulübümüze bir e, ödül daha getirdiğimiz için gururluyuz. Ee, burada tabii ki bütün takım olmak isterdik ama sezon bittiği için ne yazık ki e, kaptanımız Eda ile ben buradayız, İstanbul'dayız. Ee, önümüzdeki yıl inşallah bu ödül töreninde tekrar tüm takım olarak almak isteriz.
Ayrıca törende Fenerbahçe'nin Hollandalı yıldızı Dirk Kuyt, yılın yabancı futbolcusu, Fenerbahçe Ülker'in dünyaca ünlü baş antrenörü Željko Obradoviç de kariyer ödülünün sahibi oldu.
Fenerbahçe Kürek